Bizde çeşit çeşit ürün olduğu için oto yıkamacılara, esnaflara yönelik ürünlerimiz de var. 5 litrelik HGV oto yıkama gruplarımız. Torpido parlatıcı mesela, şampuanlarımız, döşeme temizlemelerimiz, lastik parlatıcı, motor temizleme, jant temizleme, hızlı cila. A'dan Z'ye tüm müşterilere uygun, tüm herkese hitap eden ürünlerimiz mevcut. Daha büyüklerini mi istiyorsunuz? Daha ekonomik, daha büyük olsun diyorsanız 20'lik gruplarımız da mevcut. Oto yıkama şampuanlarımız, cilalı şampuanlarımız, lastik parlatıcımız, motor temizlememiz, A'dan Z'ye tüm ürünlerimiz var. Sadece bireysel müşterilere değil, oto yıkamacılara da ne diyoruz? Çıkın çıkın gelin diyoruz. Haftaya cumaya kadar dükkanımıza gelip selam veren herkese bir adet Mace markalı jant kokumuz. Ayrıyeten %10 da sepete ek indirim. Alt tutarımız yok. Selam verdin geldin kokunu al. İstiyorsan 10 liralık bir ürün al. Yine %10 indirimin mevcut. Ne diyoruz? Herkesi HGV Oto Market'e bekliyoruz. Çek.